Açıklamadaki bağlantıdan FXGT'ye kaydolun ve promosyon bitmeden bonusunuzu kapın. Kaçırmayın. Bugün bonusları, yüksek kaldıraç seçenekleri ve esnek ticaret hesaplarıyla dikkat çeken çok varlıklı Forex ve CFD brokeri FXGT'yi inceliyoruz. Hem ödüller hem de güçlü işlem koşulları sunan bir broker arıyorsanız, bu inceleme FXGT'nin sizin için uygun olup olmadığına karar vermenize yardımcı olacak. Ve unutmayın, kayıt bağlantısı açıklamada sizi bekliyor. FXGT nedir? FXGT, Forex, kripto paralar, endeksler, hisse senetleri, emtialar ve daha fazlasını sunan küresel bir ticaret platformudur. MT4 ve MT5'i destekliyor, bu da başlangıç seviyesindekiler için kolay, deneyimli yatırımcılar için güçlü bir platform sunuyor. Birçok yatırımcı, çeşitli hesap türleri, kolay kayıt süreci ve düzenli değişen cömert promosyonlar sunduğu için FXGT'yi tercih ediyor. Temel özellikler ve avantajlar. FXGT, Mini, Standard Plus, Pro ve Easy dahil olmak üzere çeşitli hesap türleri sunar, her biri farklı ticaret tarzları için tasarlanmıştır. Bölgenize bağlı olarak rekabetçi spreadler, yüksek kaldıraç ve tüm platformlarda hızlı işlem gerçekleştirme bekleyebilirsiniz. Broker ayrıca çeşitli para yatırma ve çekme yöntemleri sunarak fonlarınızı kolayca yönetmenizi sağlar. Hem Forex hem de kripto piyasalarına erişimle FXGT, birden fazla varlık sınıfını tek bir broker altında yönetmek isteyen yatırımcılar için çekicidir. Hoş geldiniz, bonus ve promosyon teklifleri. Bonuslardan bahsedelim çünkü bu FXGT'nin en büyük satış noktalarından biridir. FXGT, belirli bölgelerde yatırımsız hoş geldin bonusu sunuyor. Örneğin, yeni kullanıcılar için 15.000 yen değerinde bonus sunan bir kampanya var. Ayrıca Mini ve Standard Plus hesapları için yaklaşık 500 dolara kadar %50 yatırım bonusu var ki bu yeni yatırımcılar için popüler bir seçenek. Bunun yanı sıra FXGT aktif kampanyalar sırasında 10.000 dolara kadar tüm yatırımlarda %25 sadakat bonusu uyguluyor. Bu promosyonlar bölgenize ve mevcut promosyon döngüsüne bağlıdır, bu yüzden hızlıca değişebilirler. Şu anda size sunulan bonusları görmek için açıklamadaki bağlantıdan kaydolun ve bonus panelinizi kontrol edin. Nasıl kayıt olup bonusunuzu alabilirsiniz? Aşağıdaki açıklamadaki kayıt bağlantısına tıklayın. FXGT hesabınızı oluşturun ve doğrulama sürecini tamamlayın. Bölgenizde depozitosuz bonus varsa doğrulamadan sonra panelinizde görünecektir. Depozito bonusu istiyorsanız uygun bir hesap tipi seçin ve ilk yatırımınızı yapın. Her bonusun belirli işlem koşulları vardır. Gerekli işlem hacmi ve süresi dahil, başlamadan önce kuralları mutlaka okuyun.
Yeni FXGT yatırımcıları için ipuçları. Para yatırmadan önce hesabınızı güvence altına almak için iki faktörlü doğrulamayı etkinleştirin. Spreadler ve işlem uygulamasına alışmak için küçük işlem boyutlarıyla başlayın. Kripto ve forex ticaretini birlikte yapmayı seviyorsanız mevcut çiftleri keşfedin çünkü FXGT geniş bir seçenek yelpazesi sunuyor. Özellikle yüksek kaldıraç kullanıyorsanız marjınızı ve riskinizi her zaman takip edin. Forex ve CFD ticareti kaldıraç içerir. Bu da hem potansiyel karları hem de potansiyel zararları artırır. FXGT cazip promosyonlar ve esnek ticaret seçenekleri sunsa da riskinizi her zaman dikkatle yönetmeli ve kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla işlem yapmamalısınız. FXGT'nin hoş geldin bonuslarını almak ve mevcut promosyonlardan yararlanmak istiyorsanız hemen açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve hesabınızı açın. Bu teklifler uyarı vermeden değişebilir veya kaybolabilir. Bu yüzden erken kayıt olmak bunları elde etmek için en iyi şansı verir. Kaydolduktan sonra aşağıya "bitti" yazın. Böylece size daha fazla ticaret ipucu ve broker değerlendirmesi gönderebilirim. FXGT, bonuslar, esnek hesaplar ve çoklu varlık ticaret seçeneklerinin güçlü bir kombinasyonunu sunar. Yeni yatırımcıları ödüllendiren ve size çok sayıda piyasa seçeneği sunan bir broker arıyorsanız FXGT denemeye değer. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın, akıllıca ticaret yapın ve bir sonraki videoda görüşürüz.